A T S sıfırdan hayat serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. En son gitmiş olduğumuz şehirden ben yükümüzü aldım. dört üç yüz seksen sekiz kilometre, yani dört yüz kilometrelik bir yolculuktu. dört yüz kilometrenin e, hemen hemen yarısını geldim. Daha sonrasında Newport'un bu e, köprüsünde videoma girişimi gerçekleştirdim. Şimdi e, Coos Bay'e doğru yolculuğumuzu gerçekleştiriyoruz. Hemen şöyle haritadan hatta göstereyim sizlere. Yükümü Astoria'dan aldım arkadaşlar. Şu Coastal Mining'den aldık. Ee, ve Newport'a kadar geldim. Şimdi Coos Bay'e kadar yolculuğumu gerçekleştiriyorum. Ee, o zaman yolumuza devam edelim. Sıfırdan hayat neden gelmedi? A T S'nin sıfırdan hayatını unuttum mu diye merak eden arkadaşlar. Hayır arkadaşlar, böyle bir şey olmadı. Diğer oyunlar çıktığı için mecburen buna birazcık ara vermek zorunda kaldık. Ama e, nihayetinde hani bunun da sıfırdan hayat serilerinin videoları devam edecek. E, böylelikle de hani kaldığımız yerden devamını çekmiş oluyorum videomuzun. Evet, yolculuğumuza Kenworth aracımızdan beraber devam ediyoruz bugün. E, böyle bir araç denk geldi bize. Ve e, sahil yolu boyunca devam edeceğiz. Birazcık bir on on beş dakikalık bir yolculuk olacak tabii ki de. Onun haricinde yani sıfırdan hayatın devam ettiğini en azından hani bilin, öğrenin diye bu videoyu çekiyorum. Ee, şimdilik bitmedi tabii ki de. Hani bir yere de kaybolmadı. Dediğim gibi sadece diğer oyunlar çıktığı için birazcık hani onlara zaman ayırdık. Ve ayırmaya devam edeceğim. Hani bu e, bütün aslında serilerim hem buraya Ağustos ayında fındık olayından ve Microsoft Flight Simulator'ın çıkmasından dolayı kaynaklandı bütün bu olaylar. Ee, Microsoft Flight Simulator da muhteşem bir oyun. Yani onu oynamazsam e, bence saçmalık olurdu ki hani oynamamak büyük bir hata olurdu benim için. Ve severek de oynuyorum. Şu an hani A T S'dir, E T S'dir ve diğer oyunlar hiçbiri beni Microsoft Flight Simulator kadar bağlamadı e, kendisine. Efsane oyun yani gökte olmak, uçak uçurabilmek en azından. Çok zevkli bir şey. Uçak uçuruyorsun, piste indiriyorsun, kuleyle konuşuyorsun ve çok zevkli bir durum. Bazıları gerçekten sevmiyor hani e, modeller diyor, şey diyor, iki boyutlu diyor falan, yerdeki alakası yok. Senin grafik bilgisayarın kötü. Yani oyunun üç boyutlu modeller böyle çatır çatır da yükleniyor yani. Saçma saçma şeyler oluyor diyor. Mesela uçak diyor yükselmiyor diyor. Uçak düşüyor diyor. E kalkışta flaplerini beş derecelik açıya ayarlamazsan, uçağı full gazla kaldırıp sonra C L kısmını alıp A T R'yi kapatıp tekrar açmazsan uçağın tabii gaz yemez, düşer de. Yani Bunları bilmeyen arkadaşlar da oyunu gömdüler ama şöyle söyleyeyim. Şu an ne A T S ne E T S ve diğer oyunların hiçbiri bir Microsoft Flight Simulator değil. Tamam, optimizasyonu biraz kötü olabilir. Ee, ona bir şey demiyoruz. O iki bin seksenler, iki bin seksenli bilgisayarlarda bile Los Angeles gibi bir şehre geldiğin zaman yerlerde yani on on beş F P S'lere düşüyorsun, e, Boeing ya da Airbus uçaklarda. E, çünkü büyük gövdeli uçak ve çok fazla elektronik cihaz var. Çok fazla analoglar var. Yani doğal olarak hani grafiğin düşüyor ve üç boyutlu olmasa iki bin seksen Ti'de yüz F P S'lerden on on beş F P S'lere düşüp bir oyun kasar mı? Yani bunu düşünmek lazım. Ee, ve ilginç bir şekilde hani kassa da zevk alıyorsunuz oyundan. Öyle bir durum var. Ama ne yazık ki E T S ya da A T S oynarken ben hiçbir zevkimi almıyorum. Zevk alamıyorum bu oyunlardan. Ya bunlar için, bunun yüzünden de iyi ki de hani Microsoft Flight Simulator'a şans vermişim. İyi ki de Xbox Game Studios bana bu oyunu hediye etmiş, göndermiş. Başka ne diyebilirim? Teşekkür ediyorum onlara bir kez daha. S C S'nin şu ana kadar bana S C S'nin bir tane e, oyun gönderdiğini, D L C gönderdiğini hiçbir şekilde bilmiyorum. Göndermediler. Ama sen kalk koskoca Xbox Game Studios üç yüz elli liralık oyunu bana bedavaya gönder. Ki bundan hariç bir sürü oyunu böyle bedavaya aldık. Ama ne yazık ki S C S bunların hiçbirini yapmıyor. S C S'nin amacı bu değil zaten. S C S'nin amacı ben ayda yılda bir D L C çık-, D L C çıkarayım. Oyunu geliştirmeyeyim. Hani gerek de yok mal kafasıyla baktığı için hani yapacak bir şey yok. Yani S C S'ye tır oyununda S C S'ye muhtaçsınız. Ama otobüs oyununda ben kesinlikle S C S'ye muhtaç değilim. Çünkü S C S'nin bir otobüs oyunu yok. Ee, hani belki bazılarınız Euro Coach Simulator beklerdir ama Euro, Euro Coach Simulator diye bir şey de gelmeyecek. Bundan da emin olabilirsiniz. Bunu da unutun. Çünkü şöyle bir şey söyleyeyim. Yurt dışında ya da Amerika'da otobüs kültürü yok. Ne yazık ki yok. Adam zaten trenle, tramvayla, uçaklarla çok kolay seyahatlerini yapabiliyor. Otobüs kültürü olmadığı için ya doğal olarak hani S C S'nin bir otobüs oyunu yapıp satışların gerçekten kötü gitmesine hiçbir gerek yok. Ha, mod olarak, eklenti olarak eklerse ekler, D L C olarak eklerse ekler. Bir ihtimal bu da. Ama dediğim gibi hani sıfırdan bir oyun yapayım, çok satılsın mantığıyla bakıyorsanız çok yanlış. Gidin Fernbus, Turist Bus oynayın. Yeni oyun The Bus çıkacak. Gidin Bus Simulator falan oynayın. Yani otobüs çok sürmek istiyorsanız. Böyle de bir durum var. Konuya da nereden geldik? Yine uçak simülasyonundan geldik. Demek istediğim şu açıkçası, yani E T S ve A T S artık zevk alınacak bir oyun değil. Yani bunu söylemeye çalışıyorum, bunu açıklamaya çalışıyorum ama ne yazık ki anlaşılmıyor dediklerim.
Bu oyun nasıl kendine gelir? Bundan, bunu da söylemek gerekirse hem E T S hem A T S nasıl kendisine gelir? Arkadaşlar baştan sona grafiklerin yenilenmesi lazım ve baştan sona oynanış kısmı yenilenmesi lazım. Restore edilmesi lazım. Günümüz oyunlarına baktığın zaman E T S ve A T S ya milattan önce ve milattan sonra denecek bir kıvamda. Yani bir sürü oyun çıkıyor. V R C sekiz mesela. V R C sekizden örnek vereyim. V R C sekiz efsane bir oyun. Grafikleri falan görüyorsunuz. Yaşayan dinamik bir hava sonuçta. Dinamik çeşitlilik var oyunda. Dinamik hava sunuyor size. S C S halini sunuyor. Yapay bulutlar. Oyunda volümetrik bulut bile yok. Yani ee, hani yapacaklar mı? İlla ki yapacaklar ama ne zaman yapacaklar? Böyle düşünceleri var. Bunları yapacaklar. Söylediler. Oyunu gerçekten hani düzeltmeye çalışacaklar. Yeni şeyler eklemeye çalışacaklar ama ne zaman? Bunlar önemli. Yapacak bir şey yok yani. Tamam, S C S'nin hani oyunlarından bayağı ekmek yedik. Onu yaptık, bunu yaptık ama ha bu o demek olmuyor ki. Ekmek yediğin yere bok atma. Hani böyle bir şey bu olamaz. Ben, ben bunu yargılarım. Yargılamak zorundayım. Ben ağzıma geleni söylerim. Umurumda da olmaz. Bu bir şirket oyun yapımcısı. Ben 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 yani ben bunun oyununu oynuyorum ve zevk alabilmek için elimden geleni söylerim yani. Elimden geleni de yapmaya çalışırım. İster gömerim, ister yükseltirim. Bu böyledir. Bir şeyi güzel yaparlar, överim. Bir şeyi kötü yaparlar, içinden geçerim. Durum bu. Hani oynanışa baktığın zaman oynanışta hiçbir problem göremiyorum ben bu oyunun. Hem A T S'de hem E T S'de bak iyi yönleri ve eksi yönleri. Oynanış kısmında hiçbir problem yok. Oynanış gerçekten güzel. Onlara hiçbir şey demiyorum. Ama gel gör ki grafiksel anlamda, ışıklandırma anlamında çok berbat bir sistemleri var. Ve insanların istemiş olduğu dinamik, dinamik hava. Yani dinamik havayı bir şirket yapamıyorsa yani bence oyun yapmasın artık bu devirde. Yani ben bunu düşünüyorum. Şöyle söyleyeyim size, en basit oyun motorlarından Unity. Unity'de bile dinamik hava var. Yani anlatmak istediğim bu. S C S'nin bir de rahat olmasının nedeni karşısında duracak hiçbir şirket yok. Yani S C S'ye kafa tutacak hiçbir oyun şirketi yok, yapım şirketi yok.
Bir T M L var karşısında duran, yani T M L de otobüs oyundan gidiyor ve T M L de kendini düzeltemedi. Halen düzeltemedi. Oyunlar çıktığı günden bu yana kasmaya devam ediyor ama hani otobüs falan oynamak istiyorsanız ve çeşitlilik oyunu oynamak istiyorsanız oyunları oynamak zorundasınız. Bu da var. Fiyatları çok pahalı. Evet. Ama adamlara göre çok ucuz bize verilen fiyatlar. Bunu unutmayın. Ha, S C S ile T M L'yi karşılaştırıyorsunuz ve niye T M L bu kadar pahalı satar, satıyor? S C S niye bu kadar ucuz satıyor? Ya ben S C S'nin başında olsam bu oyunun fiyatını yüz yirmi yüz liradan aşağı indirmem. Net söylüyorum. Yani oyunlar pahalı değil. Bizim euro ve dolar karşısında Türk liramızın değeri yok. Yani bunu artık bunu da yani anlata anlata bıktı herkes. Dolar pahalanmıyor, euro pahalanmıyor. Senin paran dolar ve euro karşısında değer kaybediyor. Ondan bu durumdasın zaten. Ondan istediğin şeyleri yapamıyorsun. O yüzden hani bin dolarlık e, yani bin dolarlık nereden çıktı? iki bin liralık telefonu sekiz bin liraya, dokuz bin liraya, on bin liraya alıyorsun. O yüzden hani otuz bin e, yani otuz kırk bin liralık arabayı şu an dört yüz beş yüz bin liraya alıyorsun. Nedeni bu. Senin paranın dolar karşısında ya da euro karşısında değer kaybetmesinden dolayı hepsi bunların. Ya bir dolar yedi lira olabilir mi ya? bir dolar yedi lira. Düşünebiliyor musun? Ne kadar değersiz bir paramız olduğunu şu an görebiliyor musun? Ya bu ne demek oluyor? bir dolar karşısında senin Türk liran yedi kat daha değersiz demek. bir doların bir liraya karşılık geldiğini düşünsen o dersin. Bizi bak bu zaman o zaman bizim paramız çok güzel. Bizim paramız gerçekten değerli dersin. Hani aslında bir dolar üç lira ya da iki lira da olsa yine aynısını dersin. Bizim paramız değerli dersin. Ama bir dolar yedi liraya denk geldiği zaman eh diyorsun, yani bizim paramızda değer mi var? Şöyle diyenler de var bu konu hakkında. İşte sen Türkiye'de hani dolarla ne yapıyorsun? Dolar mı kazanıyorsun? İşte arabayı dolarla mı alıyorsun falan. E bunların ülkeye girişi dolarla. Kankam bunların ülkeye girişi dolarla. Yani her türlü yediğin yemekte, içtiğin suda, aldığın bezdeki bile, kağıttaki havluda kadar her şey dolarla arkadaşlar. Hepsi dolarla. Dışarıdan yaktığın gaz, doğalgaz dolarla, yakıt dolarla. Neden hani şöyle düşünmeyin. Bakın şunu da söyleyeyim sizlere. Yakıta, benzine zam geliyorsa tüm Türkiye'deki her şeye zam gelir. Bunu unutmayın. Benzine on kuruşluk zam geldiği anda tüm ürünlerin fiyatı on kuruş zamlanır. Bunu kesinlikle unutmayın.
Ha, benzin zamlandığında niye diğer ürünler zamlanıyor diye düşünüyorsanız tek nedeni bu. Çünkü bütün her şey benzinle olduğu için yakıt en önemli şey yakıt. Benzin zamlandığı zaman o da zamlanıyor. Benzin, benzin, benzin neden zamlanıyor? O da dolarla. Benzin de dolarla. Yani hiç başka bir mantığı, başka bir açıklaması olamaz bunların. Bunları söylemiş olayım ve videomu da artık burada noktalayayım. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.